İsmim Ela Elif Edebali. Milli Eğitim Vakfı Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf sayısal bölümü öğrencisiyim. Okulumuzda eşit ağırlık, sayısal ve dil olmak üzere 3 bölüm var. Hafta sonları DYK kurslarımız oluyor. Ayrıca okuldan sonra etütlere kalabiliyoruz. Öğretmenlerimize belli günlerde sorular çözdürebiliyoruz. Dediğim gibi okulumuzda DYK kurslarımız oluyor. Hafta sonları sorular çözdürebiliyoruz. Ayrıca faaliyetlerimiz, etkinliklerimiz de var. Kulüplerimiz var. İnsanlar, öğrencilerimiz kulüplerde kendi ilgi alanlarına göre seçim yapabiliyorlar, orada vakit geçirebiliyorlar, öğretmenlerimizden danışmanlık alabiliyorlar. Güzel etkinlikler oluyor. Oratoryo ve koro gibi şimdi de var. Okulumuz ilimizdeki en iyi ikinci okullardan biri. Akademik başarımız da yüksek bu sebeple. Sayısal başarımız da yüksek, dil başarımız da yüksek. Tıpa giden öğrencilerimiz var, hukuka giden öğrencilerimiz var, aynı zamanda konservatuvara giden öğrencilerimiz de var. Farklı bölümlerden çıkışlar yapabiliyoruz. Öğretmen kadromuz çok iyi. Iğdır'ın en iyi öğretmenleri bizim okulumuzun kadrosunda bulunuyor. Şanslıyız bu konuda. Sizleri de bekleriz.
Ben Ömer Said Özkal, 12F dil sınıfı öğrencisiyim. MEB Anadolu Lisesi'nde hem dil hem eşit ağırlık hem sayısal gibi birçok şey bulunmakta. Aynı zamanda bir sınav öğrencisi olarak hocalarımızın sürekli bizi soru çözmek için müsait durumda bulundurması bir sınav öğrencisi olarak benim çok işime yarıyor. Çünkü ne zaman bir sorum olsa her zaman gösterebileceğim müsait bir hoca bulunuyor. Bu sayede bu okul bu anlamda alanın en iyisi diyebiliriz. Onun dışında yapılacak aktiviteler bir dil öğrencisi için, yani biz geçen sene mesela gitmiştik, Iğdır Üniversitesi'nde dil bölümünü gördük. Oradan da o hocalardan da tavsiye aldık bu okul sayesinde. Aynı zamanda bir sınav öğrencisinin rahatlaması için yapılacak bir sürü aktivite de var. Koro olsun, Dışarıdaki aktiviteler, voleybol oynayabilmek, futbol oynayabilmek ders aralarında gibi birçok aktiviteler de bu okulun tabii ki de artılarından birisi. Okulumuzda kız ve erkek pansiyonları bulunmaktadır ve bu öğrenciler bu pansiyonlardan gayet iyi bir şekilde yararlanabilmektedir. Ayrıca okulumuzun kantini de geniş ve aynı zamanda birçok da yemek çeşidi barındıran hoş ve güzel bir kantin. Yine geniş spor salonu, geniş spor aktiviteleri, tenis, voleybol gibi birçok spor aktiviteleri gibi öğrencinin hem stres atıp hem rahatlayabileceği birçok aktivite yine bu okulda bulunmakta. Eğer dil bölümüne yeteneğiniz, hani dile yeteneğiniz varsa bu okulu kesinlikle okumanız gerekiyor. Çünkü bu okulun sunduğu proje ve fırsatlar dil alanında çok yüksek ve önemli. Şahsen ben 3 sene boyunca çok fazla dil alanında projeye katıldım. Bu yüzden bu okulu eğer dil seçecekseniz öneriyorum.